Merhaba, hoş geldin. Destek olmak için abone olabilirsin. Haydi ailecek izlenen düzgün dizilerden olan Acemi Annelere bakalım. Yayın hayatına Acemi Anneler adıyla başlayan daha sonra adı Anneler olarak değiştirilen dizi, son olarak on bir Haziran Cuma günü yüz altmış beşinci final bölümü ile ekranlara geldi. Bu ani final kararı dizinin hayranlarını bir hayli üzerken anneler neden final yaptı, yeni sezonda olacak mı, soruları gündeme taşındı. Peki, Anneler dizisi neden final yaptı, Anneler yeni sezonda olacak mı, işte detaylar. Kadınların annelik yolundaki maceralarını konu edinen T R T birin Gündüz Kuşağı dizisi Anneler, yayın hayatına on dokuz Ekim iki bin yirmi tarihinde başlamıştı. İlk bölümü ile ilk elli program arasına giremediği için çok eleştirilmiş ancak daha sonra dizinin kemik bir izleyici kitlesi oluşmaya başlamıştı. Dizinin yakın tarihte isim ve saat değişikliğine gitmesi ise kanalın diziyi yayında tutmak için bir çıkış yol aradığını ve bulamazsa final iddialarının gerçekleşeceğini düşündürtmüştü. Ancak Anneler dizisi, on bir Haziran iki bin yirmi bir Cuma günü yüz altmış beşinci final bölümüyle ekranlara geldi. Dizinin sıkı takipçileri, Anneler neden final yaptı sorusuna yanıt aramaya başladı. Dizinin neden final yaptığı ile ilgili kanaldan veya yapımdan herhangi bir resmi açıklama yapılmazken dizinin sözleşmesinin bitmesi nedeniyle final yaptığı iddia edildi. Dizi final yaptığı için yeni sezonda olmayacak. Reyting amacı gütmeyen T R T bir isterse izleyiciyi kırmaz ve diziyi devam ettirebilir. Dizinin devam etmesini istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.